Günaydın değerli yatırımcılar. Küresel piyasalara baktığımızda ABD piyasalarının hafif negatif kapattığını görmekteyiz geçtiğimiz haftayı. Avrupa piyasalarında da negatif ve volatilitesi yüksek bir hafta yaşandı. Uzak Doğu piyasasına bakacak olursak bu haftanın yeni gününde negatif açılışla başladılar. Şu an için satış baskısı söz konusu. Bizim piyasamıza dönecek olursak biliyorsunuz ki Cuma günü seans kapandıktan sonra Fitch açıklama yaptı. Notumuzu sabit bıraktı. Durağan görünümümüzü negatife indirdi. Bunun aslında beklentiler dahilinde olduğunu söyleyebiliriz. Yani durağındaki görünümümüzün negatife inmesini neredeyse piyasadaki bütün ekonomistler tahmin ediyordu. Böyle olacağını belirtiyorlardı. Bugüne bakacak olursak endeksin güne negatif açılışla başlayacağını düşünüyoruz. 78.000 seviyesinin altına sarkacaktır. 78.000'in altında 77.500 seviyesi var. Bu noktaya kadar geri çekimler devam edebilir. 77.500 destek noktasını aşağı yönlü kırması durumunda ise geçtiğimiz haftalarda sert şekilde yükselişle açılış yapmıştı endeks. Burada bir gap bölgesi oluşmuştu. Bu gap bölgesine kadar geri çekilmeler devam edebilir. 76.800 seviyesi yani bu nokta. Bu noktaya kadar endekste satış baskısı devam edebilir. Bu noktalarla tutunup tekrar bir yukarı yönlü hareketle hareketlerini, trendi devam ettirebilir ama şu an için bunu söylemek için erken. Biz negatif açılışa başlayacağını düşünüyoruz. 77.500'e kadar geri çekileceğini, bu noktayı kırması durumunda 76.800'e kadar geri çekileceğini öngörmekteyiz. Endekse yukarı yönlü hareketlerin devam etmesi için 79.000 seviyesinin yukarı yönlü kırılması gerekmektedir. 79.000 seviyesi direnç noktası yukarı yönlü kırılmadan piyasadaki alımlar biraz daha sınırlı kalacak diye düşünüyoruz. Dolar TL'ye bakacak olursak 2.94.50 seviyesi önemli bir direnç noktası. Bu noktayı yukarı yönlü kırar ise o zaman kurda yine yukarı yönlü hareketler hızlanacaktır. 96-97 seviyesine kadar çıkabilir. Bu da piyasalar üzerinde satış baskısını arttıracaktır. Biz genel olarak hafif bir satış baskısına başlayacağını, daha sonra destek noktasında endeksin tutacağını düşünmekteyiz. Bu hafta içerisinde biliyorsunuz ki Fed Başkanı Janet Yellen'ın konuşması var. Bu önemli. Bunu dikkatle takip ediyor olacağız. Ayrıca Merkez Bankamız var bizim. 25 baz puan faiz indirimi bekleniyor. Bunu gerçekleştirecek mi, gerçekleştirmeyecek mi? Sadeleştirme bir adım daha gidecek miyiz? Bunları yakından takip ediyor olacağız. Bu olaylarla paralel olarak piyasada da ciddi şekilde volatilite artabilir. Diyeceklerim bugünlük bu kadar. Herkese iyi seanslar, iyi haftalar diliyorum.